Değerli arkadaşlar, ben bugün gebelikte bulantı ve kusma, tanı ve yönetim algoritmalarından bahsedeceğim. Hafif ve orta derecede bulantı ve kusma özellikle gebeliğin ilk on altı haftasında sık gördüğümüz bir şikayet. Yaklaşık olguların yüzde elli ila sekseninde görülüyor. Kilo kaybı, dehidratasyon, ketoz ve elektrolit bozukluklarına neden olacak kadar ciddi ve inatçı kusmaya hiperemezis gravidarum olarak adlandırıyoruz ve bunun insidansı binde üç ila yüzde üç. Hiperemezis gravidarum birinci trimester'da en sık hastaneye yatış sebebi. Risk faktörlerine bakacak olursak genç yaşta ve ilk gebeliklerde daha sık görüldüğü bildirilmiş, artmış plasental kitle ile ilişkilendirilmiş çoğul gebelik, molar gebelik gibi, kişinin daha önceden sahip olduğu gastrointestinal hastalıklar, gastroözofageal reflü, peptik ülser, gastrit şikayetler risk faktörleri arasında. Yine önceki gebeliklerdeki hiperemezis öyküsü ve aile öyküsü de risk faktörleri arasında sıralanır. Patogenez net bilinmemekle birlikte öne sürülen bir sürü teori var. Çeşitli hormonal değişiklikler, artmış östrojen, progesteron ya da H C G düzeyleri. Yine özellikle gebeliğe e, sekonder ortaya çıkan anormal gastrointestinal motilite, genetik faktörler ve Helicobacter pylori de patogenezde öne sürülen mekanizmalar. E, klinikte önemli olan nokta e, semptomlar erken dönemde başlar. Gebeliğin ilk beş altıncı haftalarında semptomların başlamasını bekliyoruz. Yani genellikle dokuz onuncu haftalardan önce başlıyor. dokuzuncu haftada genelde pik yapar, on altı yirminci haftalara doğru azalarak düzelir. Tanı da tabii belirlenmiş e, tanısal kriterler söz konusu değil. E, aslında bu e, bulantı kusmanın diğer nedenlerinin e, ekarte edilerek e, konulabilen, ulaşılabilen bir tanı. E, Hiperemezis gravidarum tanısını semptomların erken gebelikte başlaması, çok ciddi bulantı ve kusma varlığı, hastanın oral alımını kısıtlayacak düzeyde bulantı ve kusma varlığının olması, kişinin günlük aktivitelerinin kısıtlanması hiperemezis gravidarum tanısını destekleyen bulgular. E, tabii bu olgularda özellikle e, ağır olgularda hipovoleminin fiziksel bulgularına, e, çeşitli laboratuvar bozukluklarına, elektrolit hormonlarda, tiroid hormonlarında, karaciğer enzimlerinde bozukluklara rastlayabiliriz. E, ayırıcı tanıda semptomların başlama e, zamanı önemli. E, az önce de vurguladığım gibi hiperemezis gravidarum'a bağlı e, semptomlar gebeliğin erken döneminde başlar. dokuz onuncu haftalara kadar hiçbir şikayeti olmayan bir olguda aniden başlayan bir bulantı kusmada diğer nedenlerde mutlaka akla getirilmeli. E, bulantı ve kusma ile seyreden gebelik öncesi kronik hastalık varlığı gözden geçirilmeli. Yani bir diyabetik gastroparezis, Litiazis, ciddi bir peptik ülser e, öyküsünün olup olmadığı sorgulanmalı. Yine mutlaka bulantı ve kusmaya eşlik eden diğer belirti ve e, bulguları da sorgulamalıyız. Yani bir ciddi bir abdominal ağrı e, var mı, ateş, baş ağrısı, diyare gibi eşlik eden bir semptom var mı? Hastanın vital bulguları e, nasıl? Nörolojik muayenede bir özellik var mı? E, bu ciddi bir abdominal ağrıya eşlik eden bir abdominal hassasiyet, defans gibi bir bulgu var mı? E, bunlar ayırıcı tanıda önemli noktalar. Klinik değerlendirmede tabii ki mutlaka vital bulguları değerlendirerek başlıyoruz. Özellikle dehidrate vakalarda hipotansiyon açısından uyarıcı olabilir. Kilo ölçümü önemli. Hiperemezisin çeşitli tanı önermelerinde gebelik öncesi kiloya göre en az yüzde beşlik kayıp bir tanı kriteri olarak öne sunulmuş. Mutlaka ultrasonla intrauterin gebelik doğrulanmalı, fetal viabilite ve fetüs sayısı değerlendirilmeli. Laboratuvar tetkiklerini özellikle orta ve ağır olgularda istiyoruz. Bunlar serum elektrolitleri, idrarda keton varlığının değerlendirilmesi, kan üre azotu, kreatinin, karaciğer fonksiyon testleri, tam kan sayımı ve tiroid fonksiyon testleri. Laboratuvarda nelerle karşılaşabiliriz? Özellikle ciddi dirençli bulantı kusmaya bağlı hipokalemik, hipokloremik metabolik alkaloz, e, açlığın ortaya çıkardığı ketonüri, e, yine dehidratasyon nedenli e, bun ve hematokrit artışı, e, A S T ve A L T'de de serum transaminazlarında da artışlarla karşılaşıyoruz ama genellikle böyle iki üç kat düzeyinde, çok öyle binlere bin beş yüzlere varan bir artış e, hiperemeziste karşılaştığımız bir durum değil. Tabii ki bu dirençli bulantı ve kusmalara bağlı olarak çeşitli komplikasyonlarla karşılaşıyoruz. Ki tedavide bu komplikasyonların önlenmesi, azaltılması önemli bir hedef. Bunlar neler? Mallory-Weiss yırtıkları, özefagus rüptürü, buna bağlı pnömotoraks, hemotoraks gibi durumlar, splenik rüptür, yine çok ciddi dehidre vaka, dehidrate vakalarda akut tubüler nekroz ve yine tedavi algoritmaları içinde de üzerinde duracağım. B bir vitamini yani tiamin eksikliğine bağlı kalıcı nörolojik bozukluk, hatta maternal ölümle sonuçlanabilecek Wernicke ensefalopatisi e, komplikasyonları arasında sıralanabilir. E, tedaviye geçtiğimizde bir kere tedaviyi semptomların ciddiyetine göre planlayacağız. Yani kişinin e, bulantı kusma sıklığı nedir? Oral alımı etkileniyor mu? Kilo kaybı ne derecede? E, yaptığımız fizik muayenede dehidratasyon bulguları var mı? Laboratuvarımızda artık ketonüri, elektrolit bozuklukları, karaciğer enzimlerinde bir etkilenme var mı? Öncelikle e, kliniğin ve semptomların ciddiyeti değerlendirilip buna göre tedavi planlanmalı. E, tabii tedavinin planlanmasında temel amaç semptomların hafifletilip Kişinin hayat kalitesinin arttırılması ve bunun yanı sıra mutlaka elektrolit bozukluklarının, ketonürinin yani açlık halinin düzeltilmesi ve az önce e, saydığım komplikasyonların önlenmesi. Tedavide temel öneriler aslında şöyle: diyet, hayat şekli değişiklikleri ve medikal tedavi, farmakolojik tedavi önerileri. Şimdi tedavi algoritmamıza baktığımızda özellikle hafif olgularda ya da orta hafif olgularda ilk basamak farmakolojik olmayan tedavi. Farmakolojik olmayan tedavinin özellikle hafif bulantı kusması olan gebe kadınlarda etkin ve güvenli bir yöntem olduğu gösterilmiş ve kılavuzlarda yerini almış durumda. Nedir bunlar? Diyetle ilgili önerilerde bulunmalıyız. Yani daha az yağlı, daha az salçalı, daha az kokulu bir e, gıda seçimi. E, Kişinin azar azar sık sık yemesi, birden mideyi aşırı doldurmaması, yine beraberinde çok sıcak, çok nemli, gürültülü, sesli ortamlarda bulunmasından kaçınmak. Hepimizin günlük pratiğinde gördüğü bir durum zaten demir preparatları, demir desteği çok bulantı kusmayı şikayetini arttırıyor gebelerde. Bu dönemde demir preparatlarının kesilmesi düşünülebilir. Yine zencefil kapsüllerin etkinliği gösterilmiş ve hareket hastalığında da kullanılan bu P altı basısı yapan hareket hastalığı bantları da farmakolojik olmayan tedavide kılavuzlarda yerini almış durumda. Şayet önerilerimizi yaptık, hasta bunlara uyum sağladı ama yine de semptomlarında bir rahatlama görmedik. O zaman artık farmakolojik tedaviye geçmemiz gerekiyor. Unutmayalım, e, farmakolojik tedavideki ilk basamak vitamin B altı, piridoksin, tek başına veya doksilaminle birlikte kombine olarak kullanımı güvenli ve etkindir. Tüm kılavuzlarda farmakolojik tedavide ilk basamak olarak yerini alır ki sanıyorum hepimizin günlük pratiğinde en çok kullandığı da bu vitamin B altı ve doksilamin kombinasyonları. Ee, farmakolojik olmayan yöntemleri uyguluyor kişi. B altı ve doksilamin kombinesini de verdik ama halen şikayetler devam ediyor. Ne yapabiliriz? O zaman farmakolojik tedavide ikinci sırada antihistaminikler, dimenhidrinat, difenhidramin gibi ya da dopamin antagonistleri, prometazin, proklorperazin, metoklopramid gibi bunlar eklenebilir. Antihistaminikler ve dopamin antagonistleri. Çoğu olgu zaten bu ilk üç basamakta rahatlıyor ama yine de bunların etkin kullanımına, etkin e, kurallara uyuma rağmen e, şikayetler devam edebilir. O zaman üçüncü basamak tedavide de e, yanıt e, yok ise tedaviye öncelikle e, kişinin bir dehidratasyon durumu, genel durumu, yatarak bir tedavi gerekip gerekmediği değerlendirilmeli. Yani artık oral alımı hiçbir şekilde tolere edemeyen, mevcut uyguladığımız medikal tedaviden, önerilerden fayda görmeyen, dehidratasyon bulguları da e, belirginleşmeye başlamış olgular yatarak da takip edilebilir. Burada çok önemli, akılda tutulması gereken çok önemli bir nokta, özellikle intravenöz sıvı replasmanı öncesinde ve beraberinde mutlaka tiamin replasmanı yani B bir vitamin replasmanı da Yapmalıyız. Bunun önemi şu, eğer biz tiamin vermeden, bunun replasmanını yapmadan sadece dekstrozlu I V mayileri yüklersek Wernicke ensefalopatisi gelişimini hızlandırır. Bu sürece biz de katkıda bulunuruz. O yüzden I V dekstrozlu tedavilerin öncesinde ve beraberinde tiamin replasmanı mutlaka akılda olmalı. Artık son basamak e, tedavilerde, farmakolojik tedavide önerilenler e, serotonin reseptör antagonistleri, ondansetron, e, klorpromazin ve steroidler. Burada ondansetronun e, fetal e, kardiyak anomali sıklığında artışa yol açabileceği yönünde yayınlar var. Steroidlerle ilgili biliyoruz erken dönemde kullanımların fasyal yarıkla ilişkilendiren yanıt, e, yayınlar söz konusu. Ancak hani güncel öneriler bunların kontraindike olmadığı, ancak özellikle ilk on hafta altında ilk basamak farmakolojik tedavi olarak tercih edilmemesi yönünde. Artık diğer tedavilerden fayda görmeyen olgularda hastalara olası riskler anlatılarak ve mümkünse onuncu haftadan sonra bu tarz tedavilerde önerilebilir. Çok ciddi olgularda artık bütün farmakolojik tedavi yöntemlerini uyguluyoruz ama bir yanıt alamıyoruz. Kişinin kilo kaybı devam ediyor. O zaman burada öncelikle enteral tüp, yani nazogastrik tüp ya da nazoduodenal tüp ile beslenme öneriliyor. Kesinlikle bu aşamada hızlıca total parenteral nütrisyona geçilmemeli. Çünkü total parenteral nütrisyon hem periferik hem santral yolla uyguladığımızda çok ciddi komplikasyonları olan bir durum. Uzamış tedaviler karaciğer yetmezliğine kadar olguyu götürebiliyor. O yüzden medikal tedaviye yanıt vermeyen ciddi olgularda beslenme önerisi olarak ilk enteral tüp. Ama enteral tüpten de yanıt alamadığımız durumlarda artık son seçenek olarak total parenteral nütrisyon önerilebilir. Sonuç olarak en başta da belirttiğim gibi hafif ve orta düzeyde bulantı kusmalarla çok sık karşılaşıyoruz günlük pratikte. Bunları farmakolojik olmayan ya da farmakolojik tedavinin ilk iki basamağıyla sıklıkla yönetebiliyoruz. Ancak tabii ki hastalarımızı bu konuda uyarmalıyız. Biz de klinik takiplerde dikkatli olmalıyız. Az da olsa e, olgularda daha ileri seviyeye, enteral beslenmeye, parenteral nütrisyona kadar ilerleyen bir sonuç olabilir. Bu konuda hastaların bilgilendirilmesi ve klinik takiplerde dikkat edilmesi önemlidir. Teşekkür ediyorum.